Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bu kanalda DaVinci Resolve dışındaki ilk içeriğimizi çekiyoruz. Sizler için bir süredir yapmayı ertelediğim soru cevap videosunu çekeceğim bugün. Ve gecenin bir vakti olduğu için de biraz kısık sesle konuşacağım, herkesi uyandırmamak adına. O yüzden fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Evet, dediğim gibi bu soru cevap videosu ama ben geleneksel olarak kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Artık bu video ne kadar sizin için faydalı olursa o kadar faydalı olacak diye ümit ediyorum. Evet, şimdi şöyle önümdeki bilgisayardan kısaca ben soruları yazdığım postun altından topladım. Buraya da aldım. Biraz da sıralama yaptım. Yazıldığı sırayla cevaplamayacağım çünkü aynı sorular birden fazla sorulmuş. Birbiriyle alakalı sorular var. Bunları elimden geldiğince birbirine yakın yerlere koydum ki birini cevaplarken diğerlerini de cevaplamış olayım diye. Şimdi Afacan TV'nin sorduğu ilk soruyla başlayalım. Diyor ki ne mezunusun ve nereden mezunsun? Radyo, sinema, televizyon mezunuyum. Marmara Üniversitesi mezunuyum. 2014 yılında mezun oldum. Normalden bir sene geç mezun oldum. Normalde 2013'te mezun olabilirdim. Fakat o dönemler çok fazla mezun olmayı kafaya takmıyordum. Çünkü ben okula girdiğim dönemden beri bu sektörün içinde çalışıyorum. O yüzden hem dedim ki çalışma hayatım aksamasın, bir sene geç mezun olayım, ona göre askerliğe de bir sene geç giderim diye. Dolayısıyla 2014 yılında Marmara Üniversitesi Radyo Sinema Televizyon'dan mezun oldum. Bu sorunun cevabı bu kadardı. Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soruda Aquila TV aslında aynı şeyi sormuş ama burada minik bir ek yapmış. Demiş ki benim sorum hangi bölümü bitirdin? Bölümün neydi? Nasıl bu işlere girdin ve neyle başladın? Nasıl bu işlere girdim? Ben Marmara Radyo Sinema Televizyonu kazandığımda fark ettiğim bir şey oldu. Daha ilk seneden fark ettim bunu. Bize okulda öğretilen teorik bilgi benim sahada çok fazla işime yaramayacaktı. Çünkü ben okuldan öncesinde de bir takım bu işlerle aslında uzaktan alakalıydım. Bir yandan müzik yapıyordum, bir yandan stüdyolara gidiyordum. Stüdyoların nasıl işlediğiyle ilgili, seslerin nasıl işlendiğiyle ilgili bilgi sahibi oluyordum yavaş yavaş. Ve okula gittiğimde aslında bu pratik bilgilerin bize hiç verilmediğini gördüğümde fark ettim ki benim dışarıya çıkıp biraz çalışmam gerekiyor. Biraz dışarıda tecrübe edinmem gerekiyor. Ve bazı arkadaşlarım vasıtasıyla o dönem Türkiye'de aktif olan MTV Türkiye'de kurgucu olarak işe başladım. Aslında işe başladım denmez. Kurgu stajyeriydim. Ama belki staj yapanlar varsa biliyordur. Bizim sektörde staj yapmaya girdiğiniz zaman genelde bütün işler size yıkılır. O zamanlar MTV Türkiye'de Final Cut Pro kullanmayı öğrendim. Ki o zamanlar yeni olarak Premiere Pro'ya başlamıştım. Yaklaşık 2009-2010 yılında.
Ondan sonrası da yavaş yavaş sektörden tanıdık edindikçe, yavaş yavaş çevre edindikçe kademe kademe geldi desem yanlış olmaz. Evet, bu ne lan diye bir arkadaşımız demiş ki abim her videonun başında söylüyorsun 10 yıl boyunca edit, fotoğraf ve benzeri işlerle uğraştığını. O zaman abim sen kime çalışıyorsun? Bu iş tutkuyla mı geldi? Seni içine ne çekti de bu mesleği elde ettin ve nerede yaşıyorsun? Demiş, aynı Amerikalılara benziyorsun diye de eklemiş. Teşekkürler mi desem emin olamadım. Bu iş tutkuyla gelmedi. Ben bu bölüme geldiğimde aslında gidebileceğim başka bölüm yoktu. Ve bu bölümde yapabileceğim başka bir şey olmadığı için de, yani bir asistan olarak kalmak istemediğim için dolayısıyla bazı şeyleri öğrenmem gerekti. Dışarıya çıktım, kamera kullanmayı öğrendim. Evde kurgu yapmayı öğrendim. Dolayısıyla öğrendikçe de bu işi yapma hevesim arttı desem yanlış olmaz. Nerede yaşıyorum? Şişli'de yaşıyorum. Amerikalılarla bir alakam yok. Ayrıca Amerika'da olsam beğenirdiniz ama aman ne. Onun dışında bu soruyla ilgili başka bir şey de sanırım söyleyemeyeceğim. Şimdi geldik aslında kilit sorulardan birine. Çetrefil isimli arkadaşımız demiş ki radyo, sinema, TV okuyorum. Okulum bazen yapmak istediğim projelere engel teşkil edebiliyor. Okulu bırakmayı düşünüyorum ama sonrasında ne yapacağımı, nasıl para kazanacağımı bilemiyorum. Neler önerirsin? Aslına bakarsan burada kim ne önerirse senin için doğru olur mu olmaz mı buna gene senin karar vermen gerekiyor. Ben okuldayken çok rahat çalışabildim çünkü benim okuduğum dönemde iletişim fakültelerinin çoğunda bir devam zorunluluğu yoktu. Sınavları geçtiğiniz sürece okuldan mezun olabiliyordunuz. Ben de aslında bu şekilde son seneye kadar geldim. Son seneyle beraber bildiğim kadarıyla Türkiye'deki çoğu iletişim fakültesi artık devam zorunluluğuna önem vermeye başladı. Son sene mecburen okula fazlasıyla geldim. Ama ilk 3 senemde okula hiç gitmedim desem yanlış olmaz. Nasıl olsa dersleri bir şekilde anlıyorum. Çünkü teorik dersler olduğu için bir kere bile okusanız sınavlarda yeteri kadar not alabiliyorsunuz. O yüzden okul bana çok engel olmamıştı ama şu an için, yani bugünkü dönemde artık okullu olmak bir nevi önemli hale geldi. Çünkü o kadar çok fazla iletişim fakültesi var ki en azından onlardan birinden mezun olmanızı bekliyorlar çoğu yerde. Hani bu size sorulmuyor. Kimse size açıp da ya sen hangi okuldan mezun oldun bir söyle bakalım demez. Çoğu kişi sormaz bunu. Kurumsal bir yerde çalışmak istemiyorsanız. Kurumsal yerlerde bu tür şeyler önemli maalesef. Ama sektörde bir dizide, bir film setinde çalışmak istiyorsanız kimse size hangi okuldan mezun olduğunuzu sormayacak. Yaptığınız işte ne kadar başarılı olduğunuz önemli bu tür işlerde. Eğer bu sektöre girecek, dizi sektörüne, film sektörüne, işte benzeri sektörlere girebilecek bir çevren varsa yani bunu deneyebilirsin. Ama bu çok çetrefilli bir yol. Sen gerçi bu yola çok yabancı değilsin gibi geliyor adından dolayı. Ama Yani hem çok fazla kendine zamanın kalmayacak hem çok fazla çalışacaksın ve kendini her alanda geliştirmekten ziyade bu tür setlere girdiğinde sadece bir yönde gelişme imkanı tanıyacak sana bu setler. Örneğin kamera asistanı olarak işe başlarsan senin yükselebileceğin maksimum kameramanlık olacak. Belki biraz daha yaş alırsan çok ilerleyen dönemde görüntü yönetmeni olma ihtimalin var. Ama bu tür setlerde, dizi setlerinde ve film setlerinde belli bir hiyerarşi olduğu için yani oraya girip her işi yapmana, şu an arkadan müzik de geliyor. Hava sıcak olduğu için pencereyi kapatmadım fakat kapatsaydım muhtemelen daha iyi olacaktı. Dediğim gibi bu tür setlerde bir takım hiyerarşik yapılar olduğu için senin orada her işi yapman, her şeyi öğrenmen mümkün değil. Ama yani bir yerden başlamak istiyorsan ben sana ancak bunu önerebilirim. Okul şu an için bence gerekli. Çünkü okulu bıraktığın takdirde zaten tam olarak şu andan bahsediyorsak sektör çok fazla canlı değil. Ne çok fazla film çekiliyor, ne diziler adam akıllı başladı bu içinde bulunduğumuz pandemiden dolayı. Yani dolayısıyla ben senin yerinde olsam biraz daha sabredip sektörün nereye gittiğine bakıp ona göre kararımı verirdim. Onun dışında çok da fazla hayatını etkileyecek yorumlar yapmak istemiyorum. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Rıza Ablet isimli arkadaşımız demiş ki bu programı sana kim öğretiyor onu merak ettim. Doğruyu söylemek gerekirse bu programı bana siz öğretiyorsunuz. Nasıl bu programı bana siz öğretiyorsunuz? Şöyle cevap verebilirim. Ben en baştaki videolarımdan birinde zaten kendimi açıklamıştım size. Ben bu programın uzmanı değilim. Ben bu programı yeni öğrenmeye başlamıştım o videoları yapmaya başladığımda. Ve dolayısıyla ben öğrendikçe bunu size de öğretmeyi taahhüt etmiştim. Fakat kanal aslına bakarsanız benim tahmin ettiğimden çok daha hızlı büyüdü. Ve bu şekilde büyüyünce ben aslına bakarsanız size karşı bir sorumluluğum olduğunu hissetmeye başladım. Ve bu sorumlulukla beraber de programı biraz daha hızlı öğrenmeye başladım. Hızlı öğrenmeye zorladım kendimi. Örneğin dışarıdan geliyorum işim olduğunda. Bir dışarıdaki işimi hallediyorum. Geri dönüp hemen programı açıyorum. Eğer merak ettiğim bir şey varsa, denemem gereken şeyler varsa bunları deniyorum. Bunlar hakkında kafa patlatıyorum. Eğer video çekeceksem bunlar hakkında düşünüyorum. Dolayısıyla bu programı bana siz öğrettiniz desem yalan olmaz. Çünkü bu kanal bu kadar büyümeseydi ben muhtemelen bu programı bu kadar hızlı öğrenemeyecektim. O yüzden bunun için sizlere teşekkür ediyorum diyerek bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, şu an kurgu yapan Mert olarak tam şurada araya giriyorum. Çünkü bir tane soruyu atlamışım. Kardeşimiz de burada bana demiş ki abi bu soruyu lütfen videona koy. Ben bunu sonradan fark ettiğim için araya bu kısmı da çekiyorum. Kardeşimiz soruda demiş ki abi benim sorum bu programı niye bu kadar iyi kullanıyorsun? Nasıl öğrendin? Bu program senin mi?
Bu program keşke benim olsaydı. Benim değil ama zaten bir önceki soruda niye bu kadar iyi kullandığımı, nasıl öğrendiğimi açıkladım. Seni de kırmayayım diye burayı özellikle şu an kurgu yaparken kaydedip araya ekliyorum. Kendine iyi bak, öptüm. Tarık Yavuz Erbaş demiş ki abi bizim bilgisayar çok kötü, o yüzden mobilden yani telefondan montaj yapma videoları da çeker misin abi demiş. Çekersen çok mutlu olurum. Bir de başka seriler gelebilir mi? Abi bir de selam gönderir misin? Demiş. Şu an için başka bir seriye başlamayı düşünmüyorum. Çünkü DaVinci Resolve'da anlatılacak o kadar fazla konu var ki ilk önce bunların tamamını bir bitirmek istiyorum aslına bakarsanız. Daha sonrasında tabii ki başka seriler gelecek. Bu kanal DaVinci Resolve bittiği zaman bitmeyecek. Ama öncelikle DaVinci Resolve'u bitireceğim. Daha sonrasında başka seriler de gelecek. Bu arada selam. Bir sonraki soruya bakıyorum. Aykut Akkoç arkadaşımız demiş ki sen ve senin gibi içerik üretici dostlara sonsuz teşekkürler. Sayenizde bir şeyler öğrenip ufkumuz açılıyor. Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin. Eyvallah, çok teşekkürler. Benim sorum şu: normal bir videoyu hızlı ya da ağır çekim nasıl yapabiliriz? Ben videonun hızıyla oynamayla alakalı bir video zaten yayınlamıştım. Onu da şuradan mıydı? Evet, tam olarak şuradan linkine tıklayıp ulaşabilirsiniz. Fakat bazı temel şeyler var. Bir videoyu hızlandırırken istediğiniz kadar hızlandırabiliyorsunuz. Bunda limit yok fakat yavaşlatırken videonun kendi kare hızından daha yavaşa düştüğünüz zaman videoda bir takım yavaşlamalar, takılmalar meydana geliyor. Gerçi o videoda da ben bunu zaten bir miktar anlatmıştım. Oradan gidip izleyebilirsiniz diyerek bir sonraki soruya hızlıca geçiyorum. Selçuk Kasap demiş ki sevgili Mert, ilk soru benden gelsin demiş. Evet, bu gelen ilk soruydu aslında ama şimdi cevaplamak kısmet oldu. Farklı FPS'lerde kayıt yaptığın klipleri tek videoda birleştirdiğinde render alırken en düşük FPS kaydı olan klibe göre mi render almak lazım? Nedir bu işin doğrusu? Demiş. Çok güzel bir soru. Aslında bir önceki soruyla çok bağlantılı bir soru. O yüzden bunları arka arkaya koydum. En düşük FPS ile çıktı almak en mantıklısı. Çünkü diğerlerinde daha fazla kare sayısı olduğu için, örneğin videolarınızın bir kısmı 50 FPS çekildi, bir kısmı 25 FPS çekildi. Siz bu 50 FPS'leri 25 FPS olarak, yani aradan görüntü çıkartarak çıktı alabiliyorsunuz. Fakat 25 FPS bir görüntüyü 50 FPS olarak çıktı almak istediğinizde 25'i 2 ile çarpmanız gerekiyor. Fakat elinizde böyle bir kare sayısı yok. Dolayısıyla en düşük olanı baz almak en sağlıklısı diyeyim. Bununla ilgili zaten belki yakında detaylı bir video çekebilirim FPS konularıyla alakalı. Çünkü bayağı soruldu. Ben de bunların hepsini topladığım bir video yapıp size toplu bir şekilde cevap vermek istiyorum diyerek bir sonraki bir soruya geçiyorum. Çağan Çoban demiş ki benim bilgisayar programı kaldırmıyor. Kaldırması için ne yapabilirim?
Onun arkasından başka bir soru daha var. Muhammed Sait Düven demiş ki DaVinci Resolve için bilgisayarımızın sistem gereksinimleri ne kadar? RAM, ekran kartı, işlemci soru işareti olarak söylemiş. Arkasından yeni bir sayfa demiş ki yeni bir laptop almak istiyorum ve montaj yapabilmek. Hangi özellikleri tavsiye edersiniz? Hasan Özdemir de bu cevaba +1 demiş. Evet, bunlar DaVinci Resolve'un gereksinimleriyle alakalı sorular. DaVinci Resolve düzgün şekilde, sorunsuz şekilde çalışabilmek için Windows'ta 16 GB RAM, 2 GB harici ekran kartı istiyor. İşlemcinizin de ekran kartınıza göre darboğaz yapmayacak bir seviyede olması gerekiyor. Bunları internetten hesaplayabiliyorsunuz ekran kartınızla işlemcinizin darboğaz yapıp yapmadığını. Onun dışında DaVinci Resolve'da bir de şöyle bir şey var. Bu bahsedilen özellikler genelde 1080p kurgu yaparken, sadece edit yaparken gerekli olan özellikler. Eğer Fusion kısmını daha detaylı olarak, daha kapsamlı olarak kullanmak istiyorsanız burada 32 GB RAM'iniz olması gerektiğini söylüyor DaVinci Resolve. Evet biliyorum 32 GB biraz fazla. Çoğu kişide 32 GB yok. 16 bile artık yavaş yavaş yaygınlaştı. Yavaş yavaş bir standart haline geldi. Ama eğer bir bilgisayar kuracak olursanız, eğer bir bilgisayar alacak olursanız bu bilgisayarda en az 16 GB RAM ve 2 GB harici ekran kartı olmasına dikkat edin. Onun dışında zaten başka da bir şey istemiyor. Eğer bir de hızlı kurgu yapmak istiyorsanız, dosyalarınızın daha hızlı yüklenmesini istiyorsanız bilgisayarınızda hızlı bir disk olması gerekiyor. Bunda da SSD tercih edebilirsiniz. Sonraki soruya geçiyorum. Furkan Doğru. Demiş ki öncelikle merhaba. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler. Kullandığınız program ücretsiz versiyon olan mı? Derslerin bir kısmında öyleydi fakat yanlış hatırlamıyorsam 3 güncelleme önce DaVinci Resolve'un ücretli versiyonu ile ücretsiz versiyonu arasında bir takım farklar oluşmaya başladı. Ücretli versiyon artık ekran kartını daha fazla kullanmaya başladı. Dolayısıyla eğer ücretli versiyon kullanıyorsanız performansınız daha da artacak. Örneğin siz şu anki bilgisayarınızı ücretsiz versiyonu kurup denediniz ve program kastı. Bunun ücretli versiyonda kasmama ihtimali var. Bu tamamen sizin bilgisayarınızın sistemiyle alakalı. Eğer bütçeniz varsa, maddi durumunuz yetiyorsa ücretli versiyonu ben denemenizi tavsiye ederim. O yüzden ben de yakın zamanda ücretli versiyonda videoları oluşturmaya başladım. Çünkü benim işimi çok daha fazla hızlandırdı. Sorunun devamında demiş ki ayrıca How to make a blockbuster movie trailer yazarak YouTube'da bulabileceğiniz trailer'ı nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili videoyu sabırsızlıkla bekliyorum. Teşekkürler. Bunu listeye aldım ben bu yorumu ilk okuduğumda fakat henüz yapmak fırsat olmadı. Bunu yaptığımda zaten hep beraber izleyeceğiz. Arkasından bir iki tane soru var seri şeklinde. Kübra Uygur. Merhaba, intro yapımından bahsedersen çok güzel olur. Teşekkürler. Abi intro yapımını gösterir misin? Ama güzel intro olsun. Panzoid gibi sitelerde olan gibi olmasın demiş Osmanlı torunu. Arkasından da Seyhun Aksoylu birden fazla soru sormuş fakat bunun da içinde bir intro var. Zaten introyu bir önceki videoda yayınladım. Merak edenler gene şuraya tıklayarak o videoda gidip bakabilir. Şimdi Seyhun arkadaşımızın birkaç tane daha sorusu var. Şimdi onlara bakalım. İlk önce introyu söylemiş. Arkasından Demiş ki DaVinci Resolve'da videolarda yüzümüzü örnek veriyorum şekilden şekile sokma. Örneğin bu troll videolarda çok fazla yapılıyor demiş. Arkasından DaVinci Resolve'da sesimizi inceltip kalınlaştırma ve DaVinci Resolve'da Twitch'teki geçiş efekti gibi olan şeyleri nasıl yaparız demiş. Bunların hepsini yavaş yavaş anlatacağım. Bunların hepsi benim listemde var. Vakti gelince öğreteceğim. Bu sorulara cevap vererek bu videoyu çok fazla uzatmayacağım ama hepsi gelecek. O yüzden takipte kalmanı tavsiye ederim. Remor arkadaşımız demiş ki DaVinci'de ses efektlerini gösterir misin? Onu da göstereceğim. Aslında Troll Edit'te bir miktar gösterdim. Bir kısmından bahsettim orada. Eğer merak ediyorsan oraya öncelikle bakabilirsin. Fakat Fairlight sayfasına geçtiğimizde zaten ses efektlerini detaylı olarak o sayfada göreceğiz. Tayo Gringo isimli arkadaşımız demiş ki Color Balance nasıl yapılır? Node üstünden Color Grading yapar mısınız? Eğitim videolarınız çok yol gösterir. Nice binler, yüz binler demiş. Çok teşekkürler. Color Balance yapmayı aslında gösterdim. Color Correction'dan bahsediyorsak eğer aynı şeyden bahsediyorsak nasıl Color Correction yapacağımızı temelinde gösterdim. Fakat Color ile ilgili daha fazla video gelecek. Color burada bitmiyor. Color çok geniş bir konu bana göre. Color ile ilgili daha bir sürü video gelecek. Onları takip etmeni tavsiye ederim. Samet demiş ki hocam merhaba. DaVinci programını açtığım zaman güncellememi istedi. Ben de güncelleme yaptım. Fakat yanında bir de Blackmagic Raw Player isimli bir program kurdu. Bu program nedir, ne işe yarar, kaldırmalı mıyım bir sorayım dedi. İyi akşamlar demiş. İyi akşamlar kardeşim. İnşallah bu programı akşam izlersin de söylediğim yerini bulur. Blackmagic Raw Player dediği şey Blackmagic kameraların, yeni Blackmagic kameraların çektiği bir format. Blackmagic RAW olarak geçiyor. Kısaca B-RAW olarak geçiyor. B-RAW'lar dolayısıyla normal bir video formatı olmadığı için herhangi bir player'da, ne bileyim VLC player'da, BS player'da bu tür video oynatıcılarda bu videoları oynatamıyorsun. Dolayısıyla Blackmagic böyle bir oynatıcı dahil etti programın içine ki sen bunları rahatlıkla oynatabilesin diye bilgisayarında. Eğer Blackmagic kameran yoksa, Blackmagic RAW görüntü kullanmıyorsan bu programı kaldırabilirsin. Hiç gereği yok, boşu boşuna bilgisayarında yer tutmasın diyerek bir sonraki soruya geçiyorum. Göktan Kıra demiş ki program çok çetrefilli ve grift. Basit komutlar neyse de Fusion falan çok zor bir hocam. Alt band yapımında programda çalışıyor ama render aldığımda çalışmıyor. QuickTime'dan dolayı mı? MP4'e mi çevirmek gerek sonrasında sistemin Windows 10. Aslında bu şununla alakalı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Program çetrefilli ve grift bence değil. Program aslında gayet akıcı ve mantıklı bir program. Gayet de basit bir program. Eğer ne yaptığınızı bilirseniz. Program aslında size çok basit bir şekilde kendini 7 sekmeye ayırmış. Siz bu 7 sekmeye teker teker girip ihtiyaçlarınızı karşıladığınız zaman program aslında karmaşık değil. Sadece node mantığına alışık değilseniz Fusion'da biraz zorlanabilirsiniz. Bunun dışında bence bir sorun asla oluşturmuyor. Alt bantla alakalı ben bunu başka videoların da sonunda söylemiştim. Fakat şöyle ki alt band videosunda arka planı transparan bir çıktı aldığımız için siz bunu tekrar işte VLC Player'da, BS Player'da, ne bileyim GOM Player'da, Windows'un kendi video oynatıcısında oynatamıyorsunuz. Çünkü alfa kanalı aktif olduğu için bu programlar bunu bazen okumayabiliyor bilgisayarınızdaki kodek eksikliğinden dolayı. Fakat bu çıktıyı aldıktan sonra tekrar videonuzu DaVinci Resolve'un içine alırsanız ne yaptığınızı daha rahat görebilirsiniz. MP4'e çevirmek gerek değil. MP4'e de çevirmeyin çünkü MP4'de alfa kanalı aktif olmadığı için eğer MP4'e çevirirseniz videonuzun arka planı siyah olacak. Dolayısıyla transparan çıktı almanızın bir anlamı kalmayacak. O yüzden dediğim gibi dosyanızı çıktı aldıktan sonra tekrar DaVinci Resolve'a aktarın ve öyle bakın. Bunun başka bir yolu maalesef şu an için yok. Yani bu tür video edit programlarının içinde rahatlıkla görebilirsiniz dosyanızın nasıl çalıştığını. Şimdi geldik son soruya. Astronom isimli arkadaşımız demiş ki SoundCloud hesabında demo kayıtlarını gördüm. Biraz onlardan bahseder misin demiş. SoundCloud hesabımı ben aslında çok önceden açtım. Ben video işine başlamadan önce, ilk sektöre girmeden de önce aslında, üniversiteden de önce müzik işleriyle uğraşıyordum. Gerek altyapı yapımı olsun, gerek kayıt teknolojileri olsun. Bunları kendimce öğrenip kendimce bir şeyler deniyordum. Ve o zamanlar SoundCloud çok popülerdi. 2009'larda, 2010'larda. Ben de o dönemde kendi evimde denediğim şeyleri, arkadaşlarımla beraber denediğim şeyleri SoundCloud hesabıma yüklüyordum. MySpace'te kapandıktan sonra başka bir yer kalmamıştı çünkü. Ya hala orada duruyorlar. Yani çok dönemine göre çok severek yaptığım işlerdi fakat yani bugün dinlediğinizde aslına bakarsanız biraz eski kaldıklarını ben söyleyebilirim. Onun dışında da bu kayıtlarla ilgili zaten başka bir şey söylememe gerek var mı onu bilmiyorum. Sanırım yok. Evet, sorular bu kadardı. Öncelikle herkese çok teşekkürler bana bu soruları sorduğunuz için. Gayet güzel sorular gelmiş. Ben gayet mutlu oldum. Gerçekten çok mantıklı ve akıllı sorular sormuşsunuz. Bu beni çok daha fazla sevindirdi. Çünkü kanalda sadece izleyen olmadığını bilmek, programı öğrenmeye çalışan bu kadar kişi olduğunu görmek açıkçası beni çok daha mutlu ediyor. Dolayısıyla bu benim omzuma birazcık daha yük bindiriyor aslına bakarsanız. Çünkü ben sizin bu kadar öğrenmeye hevesli olduğunuzu gördüğümde ben de daha fazla öğrenip size daha fazla öğretmek istiyorum. O yüzden bir sonraki videoları bekleyebilirsiniz. Ben de yakında yeni videolar atmaya devam edeceğim. Bu aralar işlerimin yoğunluğundan dolayı çok fazla video atamadım. Videolar seyrekleşti. Zaten şu an gecenin kaçı? Saate bakıyorum. Saat 1.30 olmuş. Şu an bu saatte işim bittikten sonra bu videoyu çekiyorum. Çünkü gün içinde biraz yoğundum. Renk konusuna devam edeceğiz. Color Correction'dan sonra artık Color sayfasındaki diğer araçları da kullanmaya başlayacağız. Onları da kullandıktan sonra artık böyle bir sıfırdan bir Color Correction, Color Grading hepsini beraber yaptığımız bir video gelecek. En baştan yapacağız. Siz de kendi videonuzu kullanarak bunu takip edebileceksiniz. Onun dışında ne söyleyebilirim bilmiyorum. Artık şunu da indireyim. Çok ekranımı kapattığını gördüm. Evet, böyle kalsın. Onun dışında eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz muhtemelen beğendiniz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz de videoya bir like bırakabilirsiniz. Kanala henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ve bana bu şekilde sorularınızı Aşağıdaki yorumlar kısmından ya da Instagram'dan iletebilirsiniz. Ben bunları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bakmayın ben bunların hepsini buradan toplu olarak cevapladım. Onun dışında gelen yorumların hepsini ya da mesajların hepsini ayrı ayrı cevaplıyorum. Ama bu tür etkinlikler yapmak aslına bakarsanız hoşuma gitti. Dolayısıyla bu tür etkinlikler yapmayı da düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.